Kapalı havalarda her yerim ağrıyor neden? Sanki açık havalarda her yerin okşanıyordu da. Ağrıyan yerlerini en son ne zaman elledin? Hı? Kendi kendini elleyip orana burana. Ha, iyi ki varsın, buradasın. Ah benim dalağım. Ah benim sindirilmemesi gereken şeyleri sindirip sindirip yutup da sonra da bıraktığım midem. Ah akrabalarımın bir türlü çıkamadığı bağırsaklarım. Ne bileyim. Boynum, bak doğru gösteriyorum artık. Al, alın burasıydı. Alnım, anüsüm, parmak aram, cinsel organlarım, organım, pardon, çift cinsel organ mı olur? Öyle hastalıklar da var. Bak buna şükredeceksin. Demek ki bugün niye şükredeceksin? Allah'ım şükürler olsun. Çift cinsel organlı yaratılmamışım. Bak konu nereden nereye geldi. Ya. Kapalı havalardan başladık, çift cinsiyetli organa geldik.